Değerli KALEMMEDYA TV izleyicileri, biz bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır denince akıllara Cemil Paşa Konağı geliyor. Biz sizlere bugün buranın önemini, efendim söyleyeyim Diyarbakır için ne anlam ifade ettiğini sizlere arkeolog Sadık Yasin kardeşimizden sorarak öğreneceğiz.
Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Diyarbakır Cemil Paşa Konağı'ndayız. Yani Kent Müzesi'ndeyiz. Kent Müzesi nedir? Kendi atalarımızın, yani nenelerimizin, dedelerimizin günlük hayatta kullandığı aletler, anılar, hikayelerin bir bütünüyle kent tarihiyle birlikte buluşmasıdır. Aslında biz kent müzesine geldiğimiz zaman, kent müzesini gezdiğimiz zaman bir nevi kendi dedemizi, atamızı, kent tarihini yaşayarak görüyoruz.
Geçmişe götürüyor sizi, evet.
Aynen, geçmişe gidiyorsunuz. Örneğin ben dedemi getirip burada gezdirdiğim zaman o kendi babasından izler görüyor. Çünkü eski Diyarbakır'a ait unsurları görüyorsunuz. Burası Diyarbakır Cemil Paşa Konağı 1888 yılında yapımına başlıyor. Cemil Paşa Diyarbakır'ın bir valisidir. Bu bölgeye geldiği zaman burada bu konağı yaparak aslında ondaki diğer amaç buradaki yoksul halka da yardımcı olmak. Hemen bu tarafa baktığımız zaman evet, mutfak bölümünü görüyoruz.
Kameraman kardeşim gösterebilir.
Bu mutfak bölümünde çeşitli yerler açarak tüm Sur bölgesini aslında Cemil Paşa ailesi buradan besliyor. Baktığımız zaman konağı haremlik ve selamlık diyerek ikiye ayırıyor. Haremlik kısmında kendi ailesi kalıyor. Selamlık kısmında ise zaten adı üstünde selamlık, ilk merhaba kabul salonu, ilk selamlaşma. Ziyaretçiler önemli toplantıları selamlık kısmında yapıyor. Haremlikte ise kendi aileleri kalıyor. Zaten dış tarafa da bakacağız. Orada büyük at bağlama yerleri var. Orada yoğun derece çok ikramı da seven bir kişiliktir Ahmet Cemil Paşa.
O yönüyle de biliniyor.
Evet, aşırı da, çünkü mırra kapları var, yoğun derecede büyük.
Evet.
Mırra zaten bilirsiniz az içilen bir içecek türüdür. Bu kadar aynen yüksek derecede çok cezveleri var burada.
Diyarbakır'a has bir kahve içecek, evet.
Burada gelen ziyaretçilere bu şekilde ağırlama yapıyor. Baktığımız zaman konak mevsim şartlarına göre konaktaki aile yer değiştiriyor. Örnek diyelim yaz mevsiminde ayrı bir yerde, ilkbaharda ayrı bir yerde, sonbaharda ayrı bir yerde, kış ayında ayrı bir yerde.
Mevsimsel bölümleri olan bir konak, evet.
Evet. Diyarbakır sivil kent mimarisinin en güzel örneğidir Cemil Paşa Konağı. Zaten Diyarbakır'daki bu şekilde mimari evlerin en güzel örnekleri bu şekilde havuzlarının olması. Çünkü biz Diyarbakırlar genellikle ev içinde değil, ya balkonlarda ya eyvanlarda ya da bu şekilde açık alanlarda vakit geçiriyoruz.
Yılda kaç ziyaretçi Görüyor.
Yani 200 bine yakın ziyaretçi geliyor.
200 bine yakın.
Evet, yani yoğun derece ziyaretçi geliyor.
Türkiye'nin her tarafından geliyorlar.
Ülkemizin her tarafından insanlarımız geliyor ama biz yeni projelerle birlikte ülkemizin dört bir yanına daha iyi derecede yayılmayı hedefliyoruz. Sokak ıslahı projeleri yapacağız, çiçeklendireceğiz. Biz şu an köylerdeki küçük çocukları da getiriyoruz. Dışarıda dezavantajlı küçük çocukları da getirip gezdiriyoruz. Çünkü burası kent tarihi, bir nevi kentin yansıması.
Evet, evet.
Yapı taşına baktığımız zaman Diyarbakır'a özgü bazalt taşı. Bir de bir ilginç bir detay da göstereceğim. Bu benim araştırmamdır. Hani uzman hocalarıma da danıştım. Şimdi genellikle biz özellikle annelerimiz veya büyüklerimiz duygu ve düşüncelerini genellikle yazmaların etrafına uyuyorlar. Bu Diyarbakır'da çok meşhurdur. Bilirsiniz belki.
Evet.
Bir diğer tasvir yöntemi ise Diyarbakır'daki özellikle bu pencerelerin üst tarafına, kapıların üst tarafına çeşitli semboller yapılıyor. Bunlar genellikle aynen taşa işleme.
Taşa işleme.
Bu da kişinin kendi duygu ve düşüncesini yansıtıyor. Baktığımız zaman bu şekilde Diyarbakır'ın eski kent mimarisinde sivil hatırların üzerinde çeşitli çiçek desenleri yapılıyor. Bu çiçek desenleri de o dönemin duygu ve düşüncesini yansıtıyor. Aslında bizim taşımız sert olabilir, bazalt olabilir ama Diyarbakır insanın kalbi bir o kadar narin ve zariftir. Bunu da zaten duvarlara veya taşlara, sert taşlara işlemiş oldukları ince detaylardan görebiliyoruz.
Avluda sütun taşlar var. Bunların bir özelliği var mı?
Bu sütun çevreden getirilen taşlardır efendim.
Çevreden getirilen.
Zaten dışarıda Osmanlı dönemine ait hamal taşları var. Bu hamal taşları nasıl kullanılıyor? Özellikle Osmanlı döneminde bu sırtında yük taşıyan kişiler sırtındaki yükü bırakıyor üst taşa, o kendisi yerde oturuyor, hemen yanındaki çeşmeden su içsin diye. Bu bölgede aşırı derecede onlar da var. Aslında Cemil Paşa ve ailesi yoğun derecede bir nevi insanları da gözetleyen, yardımcı olan bir aileydi.
O yönüyle de biliniyorlar.
Evet.
Peki son olarak şunu soralım. Süreç içerisinde tadilat görmüş zannedersem.
Evet, evet efendim.
Evet.
Tadilat, biz zaten sürekli müdürlerimiz, daire başkanlığımız sürekli zaten biz gözetiyoruz burayı. En ufak bir küçük bir pürüzde hemen onarılıyor zaten. Yani o yönden çok dikkat ediyoruz. Bir de ilginç bir hikaye daha söyleyeyim. Aslında buranın çok hikayesi var. Çünkü yoğun derecede çok köklü bir geçmişe sahip. Son olarak Şermin Cemiloğlu var. Şu an 90 yaşında.
Cemil Paşa'nın kızıdır.
Evet.
Yani 90 yaşında olmasına rağmen halen o dönemin zarafetini bile halen taşıyor. Şermin Cemiloğlu'nun çizmiş olduğu moda çizimleri, defile çizimleri İngiltere'deki kraliçelere gidiyordu. Bakın, o dönemde İngiltere'deki kraliçelere gidiyor.
Evet.
Diyarbakır'dan, buradan İngiltere.
Böyle bir özelliği de var.
Evet, o defile çizimleri de hemen şu an içeride.
Biz burada yayınımıza son vermeyeceğiz ama Sadık kardeşim bizi gezdirecek Cemil Paşa Konağı'nı.
Devam edelim.
Hep beraber Cemil Paşa Konağı'nı bir gezelim.
Şimdi efendim burası aslında Cemil Paşa ailesinin kıyafet, giyim tarzını gösterildiği bir alan. Burada çok önemli bir çizgi detayı var. Yani moda defile çizgileri var, tasarımları var. Şermin Cemiloğlu'nun çizmiş olduğu moda tasarım çizimleri İngiltere'deki kraliçelere kadar ulaşıyor. Çok önemli bir detaydır. Ve Şermin Cemiloğlu şu an 90 yaşında, evlendiği zamanki gelinliği bu şekilde. Hani o dönemin şartlarına göre inanılmaz. Cemil Paşa ailesinin çok geniş bir aile. Cemil Paşa ailesinin torunlarının kullanmış olduğu işte elbiseleri. Bunlar da işte Diyarbakır'a ait mevlüt tülbenti, ipek şal, yazma, sünnetlik. Bu da Cemil Paşa ailesinin kullanmış olduğu mücevher kutusu. Şu an Cemil Paşa Konağı'nın selamlık bölümündeyiz. Zaten adı üstünde selamlık, ilk merhaba kabul alanı olarak kullanılıyor. Hani bir laf vardır ya, burada ne dolaplar döndü, kimsenin haberi olmadı. Aslında bu lafın ilk çıktığı yer burası. Bu nasıl oluyor? İnsanlar, ziyaretçiler ilk başta burada bekliyor gelen misafirler. Haremlik kısmı ise bu taraf. Yemekler haremlik kısmından selamlık kısmına gidiyor. Diyelim hani birbirine gönül bağlayan insanlar oluyor o dönemde, yani bilemiyoruz. Bu şekilde tabakların altına veya çeşitli yollarla bu dolabı çevirerek her iki taraf birbirine bağlantılı kuruyor. Aslında bu laf oradan geliyor. Bu alan ise, bu görmüş olduğumuz nişler ise gelen misafirlerin atlarını bağladığı alanlar. Bu şekilde. Yaz aylarında misafirler burada, kış aylarında ise üst tarafta. Yani Cemil Paşa yaz kış olarak sürekli ziyaretçilerini rahat edebileceği alanlar oluşturuyor. Diyarbakır havuzlarının çok önemli bir ilginç hikayesi daha vardır. Hemen onu size aktaracağım. İlk havuzdan doğuyorsunuz. Havuzda önünüzü uzun bir süreç bekliyor.
Bu süreci geçtikten sonra burada yaşıyorsunuz. Bu yaşamdan sonra aslında ölüyorsunuz. Diyarbakır'daki büyük evlerde muhakkak bu ilginç detayı görüyorsunuz. Ama bu ilginç detayın da güzel bir özelliği var mimari açıdan. Asıl yapılış sebebi ise diyelim rüzgar yollarıyla içeriye tüy düştü, yaprak düştü, çeşitli bir şeyler düştü suyun içine. Suyu açtığınız zaman bu yukarıdaki pislik buradaki kanaldan gelip buradaki saçakta kalıyor. Doğum, yaşam, ölüm diye bir tema halinde devam ediyor.